Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan Çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldızlanma bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlanma bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın, dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızarme bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızarme bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızarme bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmeniz bekliyorum kardeşlerim.